Videoda geleceğin meslekleri, bunun hakkında size bilgi vereceğim gençler. İnanın şöyle söyleyeyim, benim gözümden, benim bakış açısından hayata edindiğim tecrübelerden dolayı ben size böyle video çekiyorum şu an. Yani geleceğin mesleklerinde arkadaşlarım ben genelde şöyle yapayım, şöyle düşündüm. Teknoloji ve iletişim. Yani evet, tıp, hukuk, bunu herkes biliyor. Ama ben biraz sizi aydınlatmak istedim. Size biraz e, bu taraflarda göstermek istedim. Belki dikkatinizi çeker, ilginizi çeker, araştırmak istersiniz. Bundan dolayı gençler hani bu bölümleri gerçekten araştırın, inceleyin gençler. Bunlar benim gözümde yani geleceğin meslekleri olarak düşünüyorum. Zaten pandemi biliyorsunuz, herkes eve kapandı. Yani dersleri bile Zoom üzerinden anlatıyoruz. Online anlatıyoruz. Yani yazılım, bilgisayar artık ortada önemli, hayatımızın içine girdi ki yani telefonlarımız bile artık bilgisayar gibi çalışabiliyor dostlar. Hani ben bundan dolayı da geleceğin mesleklerini araştırırken de bunlara yoğunlaştım. Tabletime notlar aldım. Ee, şimdi gençler size bunları açıklayacağım. Ee, inşallah dikkatinizi çeker dostlarım. Ben araştırmanızı istiyorum. Hepsi hakkında konuşamayacağım. Konuşacağım bölümler olacak. Çünkü yoksa video çok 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 uzun zaman alacak. Ama bunlar istemediğim için de gençler kendinizin araştırıp kendinizin öğrenmesi, kendinizin ilgisi çekerse bu mesleğe yönelmenizin daha doğru olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bakın. Bak şimdi teknoloji gitgide değişmeye başladı arkadaşlar. Mesela sosyal medya diye bir şey var hayatımızda. Sosyal medya olduğu için de sosyal medya uzmanlığı diye de bir şey var hayatımızda. Kendinizi sosyal medya uzmanlığı konusunda geliştirebilirsiniz. Nasıl yani hocam? Ee, mesela arkadaşlar fotoğraflar nasıl olması lazım? Video kapak resimleri nasıl olması lazım? Video etiket, video montaj nasıl olması lazım? İnsanlar hangi, neye tıklıyor? Renklerin uyumu. Hani bunları araştıraraktan buna bilginizi çekiyorsa gençler buraya yönelebilirsiniz. Mesela e-ticaret. E-ticaretten kendinizi güzel iş kurup e, online satışlar yapabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Hobi olarak bunu yap- yapan arkadaşlarınız artık geleceğe, yani ben açık şöyle söyleyeyim gençler, ben YouTube kanalımı hobi olarak açtım. Açık söyleyeyim yani. Ee, büyüyeceğimi kadar tahmin etmedim. Ya dedim tamam Çetin, evet sen Ankara'da çalıştın, Manisa'da çalıştın. Evet iyi bir, hani çok güzel sınavlar dereceler edindirdin. Çocukları kazandırdın. İyi bir matematikçiydin. Ama YouTube sonuçta tanımadığın insanlar e, nasıl dinleyecek seni? Bu, bu korkuyla girdim. Yani aslında ben de bir yerde e-ticaret gibi bir şey yapıyorum aslında. Hani sen de gençler sevdiğin, ilgilendiğin, mesela ne yapabilirsin? Tesbih yapabilirsin. Mesela iyi bir tesbih yapıyorsun, tesbih ilgin vardır. Bu yaptığın tesbihleri ne yapabilirsin? Online satabilirsin mesela. Hani bunlar da bir artık meslek olma yolunda gidiyor gençler. Mesela iletişim becerileri. Mesela müşteri hizmetleri var gençler. Çok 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 önemli. Mesela satış ve pazarlama. Bak geleceğin mesleklerinden. Mesela kişisel gelişim.
Kendini geliştirebilirsin. Arkadaşlar mesela ben şöyle düşünüyorum. E, psikoloji de geleceğin meslekleri. Tamam, evet psikoloji önemli ama günümüz şu an şartlarında insanların çok fazla eve kapanmasından dolayı da ben psikoloji de arkadaşlar düşünmenizi istiyorum. Bu konuda gençler dediğim gibi e, kendinize bunlara araştırın. Şu an gençler biraz daha meslekler söyleyeceğim size. Mesela e, veri uzmanlığı diye bir şey var arkadaşlarım. Yazılım mühendisliği diye bir şey var. Bilgisayar mühendisliği, zaten bunları biliyorsunuzdur. Ee, bunlar da arkadaşlarım geleceğin mesleki diyebilirim. Mesela robotik mühendisliği var gençler. Dikkatinizi çeksin, araştırabilirsiniz. Ee, ondan sonra gençler başka ne notlar almışım buraya? Pardon dostlar, şöyle biraz karışık yazdım. Şöyle bakayım bir dakika dostlarım. Mesela arkadaşlarım ee, mesela bilgi güvenliği involisleri var mesela, tamam mı gençler? Bunlar da mesela bu kilit noktalarda mesela ihtiyaç duyulan e, bölümler diyebilirim gençler. Mesela nasıl diyeyim? E, şirketlerde falan bir arkadaşlarım hani göze batmaz. Hani mesela adam değil de ben şirkette çalışıyorum. Ya senin konumun ne? Bilgi işlemdeyim diyor. Hani demiştim, anladım gençler, hani bu tamamen aslında bilgisayarı iyi kullanmasıyla alakalı. Kendini bilgisayarda iyi geliştirmesiyle alakalı. Word, Excel gibi başka programları iyi bildiğinden kaynaklı arkadaşlar bunlar burada iş bulabiliyor. Mesela grafik tasarım. Aynı şekilde bu da geleceğin mesleklerinden birisi gençler. Şu an her şey reklam. Her şey reklam üzerine olduğu için de, her online olduğu için de çok fazla grafik e, ihtiyacı duyuyor arkadaşlarım. Ben bile mesela YouTube şu an e, kapak resimlerimde bir tane öğrencime ücret karşılığında tasarlattırıyorum arkadaşlar. Kendim bile bak hani e, daha iyisi olsun diye, daha güzeli olsun diye gençler ben bile bu şekilde araştırmaya gidiyorum. E, ondan sonra gençler şöyle bir şey söyleyeyim. Onları söyledim. Şöyle karışık notlar aldım gençler. Sevdim, biraz da toparlayamadım. Kusura bakmayın. Eee... Aslında arkadaşlarım bunlar hani yani demek istediğim şu arkadaşlarım hani çok da böyle hani biraz şeyler de almışım kendim okumak için e, bilgiler de yazmışım da bunlar siz çok fazla şu an için hani yani işin yani ben de mesela hani mesela veri uzmanlığı demişim, onunla ilgili bilgiler edin, yani notlar almışım ne yapıyor ne diyor diye mesela. Arkadaşlar mesela yapay zeka ve makine öğrenimi uzmanlığı diye bir bölüm var. Hani kendini mesela nasıl diyeyim e, raporlarda mesela bunlar yer alıyor arkadaşlar. Hani mesela bir şirkette çalışırken bunlar kullanılıyor. Mesela YouTube yapay zeka ile yönetiliyor. Biliyorsunuzdur gençler. Hani sizler de bu şekilde yani bilgisayarın içini arkadaşlarım hani bu yazılım kısmını iyi öğrenirseniz de gençler başarılı olursunuz diyorum. Şimdilik bu kadar gençler. Keşke biraz daha iyi toparlasaydım. Aynen ben de şu an fark ettim. Biraz hazırlıksız hazırlandım zaten dediğim gibi videoda dediğim gibi gençler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.